Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanımdır. Bugünkü konumuz dereotunun kimyasının özellikleri, dereotunun faydaları nelerdir, dereotu ödem atar mı, dereotu çayının faydaları, dereotu nasıl tüketilmelidir, dereotunun hikmeti nelerdir? Haydi başlıyoruz. Bugünkü dereotu çekimimizi Antalya'nın falezlerinden başında yapıyoruz. Antalya'nın falezleri de denize otuz kırk metre yukarıda bir plato durumundadır. Burada kendimize bir mesken edindik ve konuyu buradan anlatmaya çalışalım. Dereotunu ben beş yıl önceye kadar yılda iki defa tüketirdim. Bu da baklayı yoğurtlayıp üzerine küçük bir dereotunu doğrayıp o halde tüketirdim. Dereotunun kimyasını gördüğüm an ve o ota aşık oldum. Bugün dereotunu ben her gün tüketir hale geldim. Dereotları ile ilgili çok sayıda soru geldi. Özellikle soruların üzerinden gitmek istiyorum. Ben Antalya'daki yerel pazarları gezmeyi çok severim. Önce pazara gittiğim zaman bütün dereotu, maydanoz, roka satanların tamamını bir dolaşırım, duruma bir bakarım. Dereotunun bileşiklerine bakalım. Dereotunun içinde A, C vitamini ve folik asit vardır. Özellikle folik asidi ben vejeteryan olanlar için öneriyorum. Demir vardır, kalsiyum vardır, potasyum ve çinko yönüyle de özellikle zengindir. Dereotuna baktığımız zaman bütün fitokimyasalları beş yüz altı tane fitokimyasal içerir. Dereotu vücudumuza yedi yüz doksan üç tane aktiviteye katılır. Semizotundan sonra beni en çok şaşırtan, büyüleyen bir ottur. Koca bir ömrü ıskaladığımı fark ettim. Dereotumu yaşama çok geç koymakla. Dereotu hangi rahatsızlıklara yardımcı olur? Dereotunun en büyük özelliğinden bir tanesi sindirim problemine yardımcı olur. Hazımsızlığı kolay hale getirir. Özellikle aşırı gaz gidermede yıldız bir bitkidir. Bir hafta uyguladığınız zaman olayı son derece rahat göreceksiniz. Tabii bunu uygulamak son derece kolaydır. Sadece dereotu salatasını kullanabilirsiniz. Aynı zamanda dereotunun çayını da demleyebiliriz. Özellikle salatasını bir demet doğrayıp üzerine biraz limon gezdirip çok hafif de tuz koyup günde iki defa uyguladığımız zaman bunun değerini iyi hale koyacağız. Peki dereotu çayı nasıl yapılır? Bu dereotunun tohumunu kaynamış bir suyun içine bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı Dereotu tohumu sıcak suyun içine koyup on dakika beklediğimiz zaman çok güzel bir çay elde ederiz. Ya da yarım tutam dereotunu kaynamış suyun içine bıraktığımız zaman yine on dakika beklediğimiz zaman dereotundaki bütün uçucu yağlar suya geçer. Çünkü dereotunda çok ciddi ve çok güzel uçucu yağlar vardır. Birkaç tanesi hemen söylemek istiyorum. Karbonel vardır, limonene vardır, alfa terpetinol vardır. Bunlar inanılmayacak kadar güzel yağlardır ve suya son derece kolay geçer. Hiçbir zaman dereotunun tohumuna, dereotunun tazesinin üzerine ya da kurusunun üzerine hiçbir zaman üzerine sıcak su koymayın ve bu bitkiyi de sıcak suyu kaynatmayın. Çünkü kendisi çok nazik bir bitkidir. Dereotu aynı zamanda hem hipotiroid hem de hipotiroid olanlara da yardımcı olur. Tiroiddeki nodüllerin giderilmesine de yardımcı olur. Özellikle üç ay düzenli kullandığımız zaman bunun fonksiyonunu çok rahat görebiliriz. Dereotunun bir özelliği de kadınlara özel günlerinde yardımcı olur. Bu dönemler ben kadınların özellikle dereotunun tüketimini artırmasını istiyorum. Dereotunun bir önemli özelliği de hem ödem atmada hem de zayıflamada son derece iyidir. Kıyılmış dereotunun üzerine limon koyup yemek öncesi suyla beraber tüketebilirsiniz. Ödem ve kilo vermek isteyen durumlarda dereotunu günde üç defa tüketmelerini istiyorum. Yine bunun da takibi üç ay sürdürüldüğü zaman ciddi olarak kilo kaybımızı yaşadığımızı göreceğiz. Dereotunun en büyük maharetlerden biri de annelere yardımcı olmasıdır. Çünkü dereotu tüketimini artırdığı zaman annelerimiz, annelerin sütünde de ciddi olarak artış sağlamaktadır. Dereotunun kalorisiyle ilgili de sorular geliyor. yüz gram dereotu yaklaşık olarak on yedi kaloridir. Peki dereotu nasıl saklanmalıdır? Havlu kağıdının üzerine serilip katlanıp hiç yıkanmadan buzdolabına konmasında yarar var. Dereotu çayı nasıl yapılır dersek, dereotunu ince kıyım sağlayıp daha sonra yine bir bez üzerine ya da kağıt havlu üzerine koyup gölgede kurutmamız lazım. Kuruttuğumuz zaman bu tıpkı bir ıhlamur gibi, nane gibi çok rahat sıcak suyun içine konaraktan demletilir. Bu durumda yine dereotunun kurusu da hiçbir zaman üzerine sıcak su konmaz ve kaynatılmaz. Bir tatlı kaşığı Kuru dereotu bunun için son derece güzel bir ölçüdür. Dereotu bu anlattığımızların dışında uykuya geçmeyi kolaylaştırır, kemik sağlığına yardımcı olur ve destek olur, metabolizmayı hızlandırır, ishali kesmede etkendir. Özellikle mideye bağlı reflü, gastrit ve ülserde midenin kurtarıcısı dereotudur. Bu anlamda dereotu son derece güzeldir. Fırından çıkmış bir poğaçanın içinde dereotunun olması harikadır. Bunu bir bardak çayla içmeyi ve yemeyi her zaman çok severim. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğiniz bir video bütün sağlığınızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.